Hayatım. Aa, burada erkek bölümü de varmış. Hadi gel bir bakalım.
Tamam, ben ilk önce kız bölümünden başlayacağım.
Aa, burada neler var? Bura pazar mıymış ya? Pazar yeri gibi yığmışlar buraya.
Ben bir tane şu mini etek.
Aa, erkek bölümünde 3-5 tane kıyafet var. Bu ne? Aa, hayatım bu çok az.
Erkek bölümünde, kız bölümünde, kız pijamalarında, şapkalarda, azıcık çatık elbiselerde, erkek pantolonlarında, kız pantolonlarında, eteklerde, indirimlerde, kolyelerde, ayakkabılarda, tokalarda. Çok indirim.
Oo, Barbie, duydun mu? İndirim varmış hayatım.
Evet, indirim varmış. Ben sana bu yüzden getirdim.
Aa, hadi gel bakalım neler varmış burada.
Mini mini etekler dedi, mini mini etek.
Ay, mini mini çok alma hayatım, ben açık sevmediğimi biliyorsun.
Azıcık alacağım zaten.
Mini mini etekleri alma. Bu ne ya? Bunu nerelerine giyiyorlar acaba? Oo, her yeri açık.
Bir tane şundan alacağım.
Beğenmedim. Aa Barbie, çok açık şeyler alma. Bu ne? Hayatım bunun yarısını dikmemişler ki. Niye aldın bunu?
Sana da alacağım, bekle aşkıcık.
Aa, bak şu eteği alabilirsin.
Şimdi.
Bak bu etek uzunmuş.
Tamam, bu eteği de alayım şöyle.
Bu etek. Aa, bu çok kısa, bunu alma. Bunu beğenmedim.
Bir tane tayt eski tayt alacağım.
Aa, bunun yarısını dikmemişler ya yine.
Bir tane şundan alacağım.
Bakayım ben de şöyle biraz. Aa, manken de çok güzelmiş ya. Aa, manken üstündeki elbise de çok güzelmiş ama çok açıkmış Barbie, olmaz. Ayakkabılar Barbie. Ayakkabılar da buradaymış hayatım bak.
Tamam, ben bir yerden bakayım.
Tamam hayatım. Ay, ben de kendime bakayım. Aa, bana kendim alacağım diye girdim.
Bir tane şu.
Benden çok sen almışsın. Aa, sepeti doldurmuş. Barbie. Dur ben de şöyle. Aa, Barbie, şurada bir takım var. Bunu alalım bence.
Tamam, sen kendin al.
Tamam, bunu alıyorum.
Bir tane alta koy, alta alta.
He? Ya alta niye koyuyorsun ya?
Alta koy işte.
Ya Barbie.
Alta koy.
Allah Allah.
Tamamdır. Şimdi ayakkabı bölümüne girelim.
Doldurdu arabayı ya. Doldurdu arabayı. Ben nereme koyacağım bu kadar eşya? Ben de alacağım. Kendime alacağım diye girdim. Barbie, beni düşürüyorsun hayatım.
Dur, şuraya böyle tıkıştırıyorum.
Ay, bu Barbie de var ya. Neyse gel hadi, burada ayakkabılar varmış. Hangi ayakkabılar alırsın?
Ben bir tane şu mavi bot demişim, ayakkabıdan alacağım. Bir tane şundan alacağım.
Tamam. Tamam.
Bir tane de şunlardan alacağım.
Tamam hayatım ama hepsini alma ya. Aa, çok pahalı bunlar. Bakmadan fiyatını alıyor hepsini. Oo Barbie, Barbie hanım. Barbie'nin güzelliğine bak.
Bir tane şu botu alacağım.
Barbie burada çantalar, taçlar, tokalar, küpeler falan varmış. Onlara da bak hayatım. Aa, arabayı doldurdu. Rezilliğe bakın. Bütün kıyafetlerim yerde. Barbie.
Ben onları da kucağımda taşırım senin için.
Ya hayatım hepsini düşürdün yere ya. Ben nasıl giyeceğim şimdi onları?
Şimdi denemeyeceksin. Eve gidin de ben çamaşır makinesini de yıkarım.
Ay çamaşır makinesinde yıkayınca sorun çözülüyor mu? Yerlere pis yerlere değdi.
Tamam, bir tane halledeyim.
Ay alışveriş canavarına dönüştü birden karım ya. Aa, indirim görmeye görsün hemen canavar oluyor.
İşte aldıklarım bu kadar.
Neler aldım bakayım bakayım. Aa, bak yerlere düşürdüm, pantolonum kirlenmiş ya. Ben bunu nereme giyeceğim şimdi ya? Aa, şunun pisliğine bakın arkadaşlar. 2 dakikada yerde pis oldu. Arabanın altında mı kaldı bu? Barbie cevap.
Şimdi eve gidin de yıkarız işte.
Ya çıkmazsa ne yapacağız?
Çıkar çıkar bana güven. Elimde çiçeği, elimde yıkayayım bir de.
Elinde yıkarsın. Tamam hayatım. İkna oldum ben. Hadi gidelim o zaman.
Tamam, önce bunları kasada ödememiz lazım.
Evet, kasada ödememiz lazım.
Hadi kasaya gidelim.
Ay çok almışsın ya. Umarım çok tutmaz burası.
<laughs>
Ay kaç çift ayakkabı, kaç çanta, kaç çift kıyafet. Baksana şu da yerlerde sürünüyor. Bak pantolonuma, pantolonum simsiyah olmuş. Bir de bunun parasını ödeyeceğim şimdi. Arkadaşlar siz olsanız parasını öder miydiniz? Simsiyah olmuş. Başka ayakkabı alacak mısın? Bak hadi bak. Hadi batmışken tam batalım.
Tamam, dur. Bir tane lastik alacağım. Toka lastiği.
Toka lastiği alacaksın.
Saçma göre.
Tamam. Başka hangi ayakkabıdan alırsın?
Başka bir şey yok yani.
Ay şuraya da pazar yeri gibi yığmışlar hep böyle kıyafetlere. Bu ne böyle? Ay. Evet hayatım, kasaya geldik. Ay bu kasiyer de çok yavaşmış ya. Aa, ne kadar hanımefendi bizim şeyimiz?
Daha yapmadım bir tane.
Daha yapmadınız mı? Ay çok yavaşsınız, biraz acele eder misiniz? Aa, şöyle milleti kasiyerleri şöyle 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 yapıyor. Tamam bitiyor. Çıkır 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 çıkır. <laughs> Çok yavaşsınız hanımefendi. Barbie. İşte böyle alırsam bu mağazadan böyle olur. Aa bu helikopter de satılık mı?
Satılık.
Oo, helikopter de alabiliriz Barbie.
Aa, 2 saattir bekliyorum ya. Hadi tamam, ne kadar borcumuz?
Daha olmadı, ayakkabı düşmüş, onu aldım.
Ayakkabı mı düşmüş? Tamam. Ay bunaldım. Yeter artık ya bu kadar. Hadi bekliyorum.
Daha olmadı, daha çok şey almışsınız.
Barbie'ye bakayım. Oh, Barbie oturmuş oraya. Keyifler gıcır. Hadi bekliyorum. Kaç bu ya?
Daha olmadı.
Param da şöyle göstereyim arkada.
Tamam.
Aa, aldı paramı da elimden. Tamam. Heh, tamamdır. Hadi sepeti de alalım, market sepetini de.
Market değil o.
Ay şey, mağaza sepetini de alalım da.
Yok, daha yapmadım.
Tamam, hadi biz gidiyoruz. Barbie aldıklarını alsın. Hoşça kal. Aha manken. Aa! Manken düştü. <laughs> Manken düştü. Hadi görüşürüz kasiyer hanım. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Dur, nerede? Elin nerede? Görünmüyor. <laughs> Ben tipe bak. <laughs>